Muhabbetika ve zikrike ya zel celali vel ikram. Allahümme ahyina hayaten tayyibeten bis-sıhhati ve's-selameti vel-afiyeti fid-dini ve'd-dünya vel-ahireh. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme nebiyya. Ya Rabbel Alemin, bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun. Bizleri Müslüman olarak yarattın, Müslüman olarak yaşattın. Müslüman bir beldede, Müslüman bir ana babadan dünyaya getirdin, sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Kerimleri, yapılmış olan bu hayru hasenatı, dergâh-ı izzetinde eksikleriyle birlikte makbul ve kabul eyle. Bu hayrı yapan kardeşlerimiz her ne niyet ile yapmışlarsa niyetlerine nail eyle, geçmişlerine rahmet eyle. Şurada el açmış amin diyen kardeşlerimizin de bir cümlesinin geçmişlerinin ruhlarını hediyeledik, sen vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri dosta da düşmana da mahcup ve muhtaç eyleme. Bizlere sağlık, afiyet ve güzel ahlak ver. Vücudumuzu sıhhatli, gönüllerimizi şefkatli, yaşantımızı iffetli, ahlakımızı güzel, aile bağlarımızı güçlü ve kuvvetli eyle. Bizleri görünür görünmez kaza ve belalardan, akla hayale gelmedik tehlikelerden ve musibetlerden, dayanamayacağımız sıkıntı ve meşakkatlerden muhafaza eyle. Sana sığınırız, cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi havada karada, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. İslam'a birlik, dirlik, huzur ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Ya Rabbel Alemin, böylesine hayırlar yapabilecek nesiller gelmesini arkamızdan nasip eyle. Bizleri de sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Bizleri İslam'ın nurlu yolundan ayırma. Kalplerimizi senin ve peygamberinin sevgisi ile doldur. Ya Rabbel Alemin, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, icabet olunmayan duadan sana sığınırız. Cümlemizi muhafaza eyle. Azameti hüdara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bütün peygamberlere selam olsun. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, devletimizin, din-i mübini İslam'ın, Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum, mağdur kardeşlerimizin sıhhati, selameti, kurtuluşu için ve de Allah rızası için El Fatiha.
Bu hayır yemeğinden sonra dualar edildi. Amin denildi.
Allah kabul eylesin. Hepinize afiyet olsun.
Evet, biz de Allah kabul etsin diyoruz. Bu hayır yemeğini hazırlayanlara Allah yerine ulaştırsın diyoruz. Buradan, buradan sizlerden ayrılıyoruz. Bir başka görselde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.